Arkadaşlar selamünaleyküm. Tekrar arazideyiz. Yine ot toplayacağız. Şu anda bakın ısırganların tam zamanı. Şu anda henüz taptazeyken toplanıp yemeğinin yapılması lazım. En azından birkaç kere yemeğini deneyin. Yiyin. Ben geçen sene çok topladım. Kuruttum, çayını yaptım. Evet, bahar geldi, çiçekler açtı. Kelebeğimiz de geziyor. Kaldıramadık kendini. Heh. Evet. Şöyle ben birkaç parça turp otu toplayıp sarımsaklı yoğurtlu kavurmasını yapmayı düşünüyorum. Allah nasip kısmet ederse. Bir de size bir şey söylemek istiyorum. Bakın, kazayakla baldıran otunu karıştırmayın. Baldıran otu çok tehlikeli ve zehirli bir ottur. Tüylü bir yapısı vardır. Kazayağa asla benzemez. Onun için çok dikkatli olmanız lazım. Şimdi turp otu toplayalım biraz. Bir yemeklik toplasam bana yeter. Şöyle. Sanırım turp otuna biraz geç mi kaldık? Herhalde geç kaldık. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bu sene mevsim o kadar dengesiz oldu ki, hava şartları o kadar farklıydı ki İstanbul'da. Bitkiler de ne yapacağını şaşırdı. Evet.
Yine meyilli bir rampadayız. Yine kaymamak için bayağı yoğun bir mücadele veriyoruz. İnşallah kaymadan, düşmeden, yuvarlanmadan otlarımızı toplar, buradan çıkar gideriz. Zaten fazla bir şey toplamayacağım. Evet. Bu bile bize yeter aslında. Çünkü dediğim gibi arazi koşullarına göre giyinmedik. Evet arkadaşlar. Biraz topladık. Bu bize yeter. Bu videoyu sizle hemen şu anda paylaşmayı düşünüyorum. Bugün cumartesi ama ayın kaçı bugün onu da bilmiyorum. Ayları da şaşırdık. 13 mü 14 mü? 14 Nisan mı 15 Nisan mı ne? Cumartesi işte. Şu anda toplama işini bitirdim. Hemen sizinle bu videoyu paylaşacağım. Bakın, tanımanız gereken bir ot. Özellikle bunu da tanımanızı istiyorum. Kara hindiba. Kanser üzerinde çok etkili bir ot. Onun da kullanım şekli var. Kökünden söküyorsunuz. Her sabah aç karnına kökünü kırıp sütünü dilinize damlatıyorsunuz. Çok faydalı bir bitki olduğu söyleniliyor. Bunu deneyenler söylüyor herhalde. Ben ne kadar doğrudur, ne kadar yalandır bilmiyorum. Ama herkesin dilinde bu kara hindiba. Denemenize fayda var, asla es geçmeyin. Şimdi müsaadenizi istiyorum arkadaşlar. Hemen bu videoyu sizle beraber paylaşmak istiyorum. Bu kadar topladık. Yeter herhalde. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.